Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. A yüz birin üç dokuz Ağustos iki bin yirmi üçte başlayacak olan aktüel ürünler kataloğunda bu hafta gıda ve temizlik ürünleri var arkadaşlar. Haydi buyurun birlikte inceleyelim. Torku marka bir litrelik şişe ayran on yedi elli. Torku marka tam yağlı süzme peynir dört yüz elli gramı kırk dokuz elli. Torku'dan bir kilogramlık tereyağı yüz yetmiş dokuz elli. Torku krempare sürülebilir taze peynir yüz seksen gramı yirmi üç elli. Torku marka labne peynir yüz seksen gramı yirmi üç lira. Torku'dan bir kilogramlık toz şeker yirmi dokuz lira. Torku bir litrelik beyaz sirke on yedi lira. Torku marka sade kürek helvası dört yüz gramı otuz beş lira. Torku marka bisküvi tam, tam buğdaylı üç adet on dokuz elli. Torku'dan aromalı soğuk çay çeşitleri beş yüz milimi dokuz lira, şeftali ve limon aromalı. iki yüz milimlik Torku bardak limonata dört lira. Torku mozaik kek çeşitleri dört lira. Torku Favorimo bisküvi çeşitleri dört adet on dört elli. Torku marka Premio kremalı bisküvi üç adet yirmi iki elli. Torku'dan tam kremal, kremalım sandviç bisküvi çeşitleri üç adet on sekiz lira. Dörtlü Torku Petibör bisküvi yedi yüz gram otuz dört lira. Torku tam yulaflı bisküvi üç adet on dokuz elli. Torku Miniki sütlü çikolata iki elli. Torku'dan Enjoy Choco kek çeşitleri dört lira. Torku marka çikolata çeşitleri on iki lira. Torku Antep fıstıklı çikolata on yedi elli. Torku fındıklı çikolata on beş lira. Torku marka kremalı bisküvi çeşitleri on dört elli. dört adet sade ve fındıklı. Hasata pilavlık Antep bulguru bir kilogramı yirmi bir lira. Hasata Osmancık pirinç bir kilogramı kırk lira. Banetti makarna çeşitleri beş yüz gram on elli. Burcu marka makarna sosu çeşitleri üç yüz on gramı yirmi üç lira. Cem marka garnitür beş yüz altmış gram on dokuz lira. Tukaş marka közlenmiş patlıcan altı yüz elli gramı yirmi yedi elli.
Tukaş marka közlenmiş kırmızı biber altı yüz seksen gramı otuz üç elli. Sütaş'tan bir buçuk kilogramlık yoğurt otuz dokuz elli. Kaanlar az yağlı taze peynir bir kilogramı yetmiş sekiz elli. İçim marka krema iki yüz milim on altı lira. Gürçay marka Rize harman çayı bir kilogramı yetmiş dokuz lira. Nut Master sütlü fındık kreması beş yüz gramı yirmi beş lira. Nut Master kakaolu fındık kreması beş yüz gramı yirmi beş lira. Polonez dana füme eti elli, elli gram yirmi lira. Keskinoğlu marka dondurulmuş tavuk halkaları yedi yüz gramı kırk üç elli. Cipso Max patates cipsi çeşitleri yirmi beş lira. Fanta bir litrelik gazlı içecek limon ve mandalina on beş lira. yedi gün Blue yaban mersinli ve portakal aromalı gazlı içecek bir litresi on dört elli. Fuisti kavun ve çilek aromalı buzlu çay bir litresi on beş lira. Sprite limon aromalı şekersiz gazoz bir litresi on beş lira. Sofio Protect bebek bezi çeşitleri yüz seksen dokuz lira. Yetiş marka dokuz kilogramlık toz deterjan renkliler ve beyazlar için yüz on dokuz lira. Domestos Ultra çamaşır suyu beş litresi yetmiş dokuz lira. Johnson's Baby bebek şampuanı beş yüz milimi otuz lira. Karnus sıvı sabun çeşitleri beş yüz milimi on beş elli. Flormar tırnak bakım ürünleri sekiz milimlik komple onarım ekstra parlaklık ve hızlı kuruma yoğun nem otuz lira. Ekstrem pompalı aseton iki yüz milimi yirmi lira. bin iki yüz milimlik Yumoş konsantre yumuşatıcı kırk dört elli. Yüz temizleme sütü dört yüz milimi seksen lira. L'Oreal Paris'ten yüz temizleme jeli yüz elli milimi seksen lira. L'Oreal Paris'ten yüz temizleme toniği dört yüz milimi seksen lira. Eti Brownie dolgulu kek çeşitleri yirmi iki lira. Eti kurabi fındıklı kurabiye yirmi lira. Seven, Seven Stick sakız çeşitleri üç lira. Eti susamlı zeytinli çubuk dokuz lira.
Ülker Saklıköy cheesecake tadında beyaz çikolatalı bisküvi çeşitleri sekiz elli. Dancake çikolata soslu iki yüz yirmi gram on dokuz elli. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenip destek olup abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.